Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size E Devlet üzerinden vergi borcu sorgulama, vergi ödeme, trafik cezası ödeme, motorlu taşıtlar vergisini kredi kartı ile ödeme ve sorgulama gibi işlemleri anlatacağım. Bunun için öncelikle E Devlet şifrenizin olması gerekir. Bunu da PTT'den alabilirsiniz. Kimlik ve telefon numarası ile belli bir ücret karşılığında alabilirsiniz. Aldıktan sonra Türkiye Gov.tr sitesine girip giriş yapmanız lazım. Giriş yaptıktan sonra karşınıza çıkan ekranda TC kimlik numarası ve PTT'den almış olduğunuz şifreyi yandaki kutucuğa yazmanız gerekmektedir. Yazdıktan sonra giriş yap butonuna bastığınızda sizden şifreyi değiştirmenizi isteyecek. Yeni bir şifre girmeniz lazım. Unutmayacağınız bir şifre. Eğer unutursanız da şifremi unuttuğum kısmından telefon numaranıza gelecek yeni bir şifre ile yeni şifre almış olacaksınız. Giriş yaptıktan sonra şifrenizle kurumlar butonuna tıklamanız lazım. Kurumlar butonuna tıkladığınızda resmi kurumların hizmet verdiği sayfa ekrana gelecek. Bu ekrandan işinize yarayacak olan Gelir İdaresi Başkanlığı'nı seçmeniz lazım. Gelir İdaresi Başkanlığı'nı nasıl seçmeniz lazım? Açılan kurum hizmetlerinde alfabeye göre sıralanmış harflerden G harfine seçmeniz lazım. Çünkü G harfinde Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sayfası açılacak. Gelir İdaresi Başkanlığı'nı seçtiğinizde ise orada Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sunduğu bazı hizmetler görülecek. Bizim burada işimize yarayacak olan genelde kullanılan vergi borcu sorgulama hizmeti. Bunu sorgula dediğinizde ekran açılacak. Burada güncel borçlar ve toplam borçlar görülür. Güncel borçlarda bazen bir şey görünmez ama toplam borç dediğinizde bütün borçlarınız görülecektir. Benim burada sadece bir motorlu taşıtlar vergisi görünüyor. İkinci bir hizmette motorlu taşıtlar vergisi sorgulama ve kredi kartı ile ödeme. Buna tıkladığınızda sizi başka bir adrese yönlendirecek. O adresten kredi kartı ile borcunuzu birinci taksit ve ikinci taksit hangisini seçerseniz o şekilde ödeyeceksiniz. İkinci bir uygulama ise trafik cezası borcu sorgulama ve ödeme. Buna tıkladığınızda yine sizi farklı bir sayfaya yönlendirecek. Yani giriş yapmanıza gerek yok. Buradan trafik borcunuzu sorgulayıp ödemesini yapabilirsiniz. E Devlet uygulaması gerçekten güzel bir uygulama. Hayatı kolaylaştıran bir uygulama. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.